Bir güne uyandım, gönlüm ışıl ışıl. Bahar desem değil, kış desem değil, ne tatlı bir hava mest etti beni. Her yere dost eli değmişçesine. Revan oldum yollara bir tan vaktinde. Az gittim, uz gittim, durmadı adımlarım. Sanki hasret çeşmesini görmüşçesine. Aldı rüzgâr benden tüm hislerimi, savurdu dağlara, dağlara kadar. Sisler dağıldı birden, açıldı bulutlar. Orda bir kamet görmüşçesine. Eğildim, ses verir çiçekler bana. Renk renk olurlar konuşurlarken. Hayal mi, gerçek mi hiç anlamadım ben. Sanki bir düşe girmişçesine. Kelimeler döküldü üstüme birden. Geçmiş zamanlardan, gelecek günlerden. Yükseldim burçlara, burçlara kadar. Gök eli elime değmişçesine. Kün sesi yankılandı, âlem titredi. Felekler sübhan dairesinde, bir huzur kalbimde, yıldızlar ilinden, melekler yerlere inmişçesine. Aştım nice dağlar, nice ovalar, Kaf Dağı'nda durur ayak izlerim. Yüzümü çevirdim maviye doğru, kanatlandım kuşlara, kuşlara kadar. Ebetler sırrına ermişçesine, sonsuzun bahtına düşmüşçesine.